Türk kültür ve medeniyetindeyiz. Devleti oluşturan dört temel unsur var. Ülke, millet, töre ve bağımsızlık. Hükümdarın kullandığı unvanlar İlteber, Şanyu, Tanhu, İdikut gibi. Hükümdara haber veren durumlar var, nesneler var. Biz buna alamet diyoruz. Otağ, hükümdarın çadırı, diğer söyleyişiyle örgin, nevbet, bayrak, tuğ, kotuz, kafaya taktıkları tüy. Bunlar hükümdara haber veriyor. Unutma, hükümdarın habercileri. Kut anlayışı ise Tanrı tarafından yönetme yetkisinin bir aileye verilmiş olması. Unutma, Hakan'ın görevleri neydi? Boyları bir araya getirmek, adalet, eşitlik, töreyi uygulamak, güvenlik ve toyları düzenlemek. Ardından burada bilmemiz gereken bazı isimler var. Tigin hükümdarın erkek çocuğuna verilen isim. Ataman ise bunların eğitmeniydi. Ayuku hükümet iken Aygucu ise başbakan, buyrukların başı demek. Unutma. Orduda ise ordu millet anlayışımız var. Onlu sistemimiz var. Akıncılara yelme diyorduk. Kurt kapanı taktiğimizi hatırla. Dini inanışta. Burada konunun detaylı anlatımı için uzun videoya bakmayı unutma. İyi çalışmalar.